Yıllardır tasarım alanındaki yazılımların gelişimini yakından takip eden Tasarım Akademisi kurucusu Sayın Ali Hayta'yı makine halısı tasarımında bilgisayar yazılımlarının rolü konulu söyleşisini gerçekleştirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, ismim Ali Hayta. Ee, Tasarım Akademisi'nin kurucu ortağıyım. Ee, yaklaşık yirmi yıl aşkındır e, halı tasarım sektöründe yazılımlar üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Ee, bugün de size e, geçmişten günümüze halı tasarım teknolojilerindeki değişimleri içeren e, bir sunum yapacağız. Şimdi sunumumuzun bir bölümü e, PowerPoint sunusu olacak. Ama kalan bölümünde bazı uygulamalar yapmak istiyoruz müsaadeniz olursa. E, bunun için bir bilgisayarımızı e, hazırlamamız gerekiyor. E, çok kısa e, bir izin isteyeceğiz sizden. E, bugün size e, Burçin Kılıç arkadaşımızla birlikte bir sunum yapacağız. E, ben çok kısa olarak e, Tasarım Akademisi'nin kim olduğundan bahsedeyim. E, halı ve tekstil sektörüne ara ürün yetiştirmek için Ayşegül ve Ali Hayta tarafından iki bin üç yılında kuruldu Tasarım Akademisi. E, iki bin beş yılında bilgisayar destekli halı desen tasarımı konusunda e, bir kurum açmak istedik. O tarihlerde bu alanda bir müfredat yoktu. E, Talim Terbiye Kurulu bize dedi ki bir müfredat yazar mısınız dedi. Çünkü kurumu açamıyorduk. O tarihte e, yaklaşık bir buçuk yıl süren e, çalışmalar sonucu bir e, program yazdık ve bu program Milli Eğitim Bakanlığı Terbiye, e, Talim Terbiye Kurulu tarafından onaylandı. E, bu tarihten itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak e, halı desen tasarımı, modelistik ve stilistik üzerine eğitimler vermekteyiz. E, kendi bünyemizde sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte, üniversiteler ve e, üniversitelerle birlikte pek çok seminer, kurs ve workshop çalışmaları yaptık. Şimdi bugün e, halı tasarım teknolojilerindeki e, gelişimleri iki evre olarak ele almak istedik. Bunlardan birincisi e, bilgisayar öncesi dönem, e, ikincisi bilgisayar sonrası dönem. Şimdi bilgisayar öncesi dönemde belki salonda bulunan arkadaşlardan bir bölümü bilmeyebilirler. İlk dönemlerde kullanılacak motiflere bakılarak birebir aynısı yapılmaya çalışılıyordu. Bu uzunca bir süre böyle devam etti.
Bizim de son dönemlerde yetiştiğimiz, kısmında tanıklık ettiğimiz kareli kağıt üzerinde çizilen çalışmaların kartona delinmesiyle devam eden bir süreçti. Ben hemen onunla ilgili bir, burada bir kareli kağıt üzerine çizilmiş desen ve karton üzerine aktarılmış bir desen görüyoruz. Bu bölümü çok fazla uzun tutmak istemiyoruz. Çünkü artık günümüzde kullanılmadığı için kısa bir bilgilendirme olarak geçelim istedik. Şimdi bilgisayarlı döneme baktığımızda bilgisayarın insan hayatına girmesiyle birlikte bütün alanlarda olduğu gibi desen tasarımında da bilgisayar kullanılmaya başladı. İlk kullanılan programlara baktığımızda daha çok basit arayüzlerden oluşan ve az fonksiyonlardan oluşan programlar olduğunu görüyoruz. Bugün basit gördüğümüz bu programlar bile o günkü şartlarda desen alanında devrim niteliğinde sayılmaktadır. Şimdi e, burada e, uzun zamandan beri desen tasarım işiyle uğraşan arkadaşlarımızın tanıyacağı bir ekran var. E, D P ya da diğer adıyla Deluxe Paint dediğimiz ekran e, görüntüsü. Buraya baktığımızda çok az fonksiyonlardan ve basit arayüzden oluştuğunu görüyoruz. E, aslında bu program halı tasarımı için geliştirilmiş bir program değildi. E, genellikle piyasada D P olarak adlandırılan Deluxe Paint, e, Dan Silva tarafından Electronic Art için geliştirilmiş bir e, bitmap tabanlı grafik programıydı. İlk bin dokuz yüz seksen beş yılında piyasaya sürülen orijinal Deluxe Paint, Commodore Amiga bin ilk kişisel bilgisayarlar için e, geliştirilmiş bir programdır. Uzunca bir süre e, halı sektöründe kullanılmaya devam edildi. Ekranda da ilk bilgisayarların e, bir görüntüsünü paylaşıyoruz. Daha sonraki yıllarda D P ile birlikte Paint Shop gibi farklı programlar da halı sektöründe kullanılmaya başlandı. Ancak bu programlarda halı veya tekstil sektörü için geliştirilmiş programlar değillerdi. Esas amaçları fotoğraf düzenlemek için geliştirilmişlerdi. Bugün baktığımızda Paint Shop Pro da bu alanda kullanılan programlardan biriydi. iki binli yıllarla birlikte halı ve dokuma teknolojideki değişimler sonucu halının tekstilin bir alt sektörü olarak büyümeye başlamasıyla birlikte halı sektörü tekstil sektöründe yazılım geliştiren firmaların da ilgisini çekmeye başladı.
E, bu alanda NetGraphics, Burya ve I T gibi yazılım şirketleri halı sektörüne dönük yazılımlar geliştirmeye başladılar. Burada yine farklı programlara ait arayüzler görmekteyiz. E, bu ekrana baktığımızda program arayüzlerinin ve fonksiyonlarının değiştiğini görüyoruz. Şimdi aslında bu programların da ilk halleri e, desen tasarım yapan insanların ihtiyaçlarını çok kullanı, e, karşılayacak düzeyde değildi. Bu anlamda kullanıcılar birden fazla program kullanıyorlardı. Örneğin yay olarak D P'nin yayını, tarama olarak Texel'in yayını kullanıyorlardı. Zaman içerisinde kullanıcıdan gelen talepler doğrultusunda e, bu programlarda kendilerini revize ederek geliştirdiler. Ancak zaman içerisinde trend ve moda akımlarında yaşanan değişimlerle birlikte desen yapıları da değişmeye başladı. Daha önce belirli motifler ve kalıplardan oluşan halı desen anlayışı iki binli yıllardan sonra değişmeye başladı. Özellikle fotoğraf tabanlı ve efektli desenler, desenlerin sektörde kullanılmaya başlamasıyla mevcut programlar da yetersiz kaldı ve vektör tabanlı programların halı sektöründe kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Ee, burada Photoshop, Illustrator, CorelDRAW gibi programların ekran görüntüleri var. Ama bu programların ortak özelliği hiçbir tanesi e, halı sektörü için geliştirilmiş programlar değiller. E, bu programların e, ortak özelliğinin halı için olmadığını söyledik. Durum böyle olunca e, bu defa firmalar bir desen programı alırken birden farklı programlara da yatırım yapmaları gerekti. Bizim baştan beri hayalimiz vektör ve pikselin bir arada çalıştığı, tek ekranda kullanıcının bütün ihtiyaçlarını e, karşılayan bir program geliştirmekti. İki yıl aşkındır bu teknoloji, teknoloji üzerinde çalışmalarımız devam etmektedir. Şimdi sizlere vektör desen hazırlama, renk varyantı oluşturma, bitmiş bir deseni dokunmadan önce dokunmuş halini görebilme ve aynı deseni bir mekana giydirme üzerine kısa bir canlı sunum yapacağız. Süremiz kısıtlı olduğu için olabildiğince e, hızlı hareket etmeye çalışacağız. E, bu konuda bize Burçin Hanım yardımcı olacak. Başlayalım mı hocam? Alalım ekranı.
Şimdi tasarımcı arkadaşlar e, birden fazla şekilde tasarım yapıyorlar. Bazen kendileri kreatif anlamda bir tasarım oluşturabiliyorlar ya da müşteriden gelen bir tasarımın benzerini yapıyorlar. Biz size bugün e, vektör çizime uygun bir desenin e, kısa sürede vektör olarak nasıl e, çizildiğini ve nasıl bitmap'e dönüştürüp halının, e, halıda dokunabilir hale geldiğini e, göstermeye çalışalım. Örneğin bu, des bu desen müşteriden gelmiş bir desen olarak kabul edelim. E, bu desen yapısı e, rapor olarak baktığınız zaman vektör çizime çok uygun bir desen. Burada desenin kalite e, en boy ölçülerini giriyoruz. Desenimizden küçük bir rapor alıyoruz. Bu raporu aldıktan sonra e, bunun vektör olarak, vektöre niye ayrı bir yer açtık? Çünkü halı piksel tabanlı çalıştığı için e, desenlerin e, vektör formatında çizilmiş desenleri tekrar piksele dönüştürmek gerekiyor. O da desende tekrar bozulma oluşturuyordu. Bu yapılan işlemi e, yani diğer e, biraz önce gösterdiğim programların e, bazılarında da yapmak mümkün. Amacımız burada bir program tanıtmaktan ziyade e, bir çalışma mantığını göstermek. Örneğin bu motifi vektör olarak hazırladık şimdi. Bunu birleştiriyoruz e, motifimizi. Şu an bir deseni vektör olarak hazırlamış olduk. Şimdi bunu e, istediğimiz oranda büyütüp küçülttüğümüzde desenin yapısında herhangi bir bozulma e, söz konusu değil. Şimdi burada e, üzerinde çalıştığımız teknolojide e, burada layer'lar da e, layer'larla çalışmak da mümkün. Layer'lar bize bir desen üzerinde birden fazla efekt yapma imkanı veriyor. Şimdi burada efektimizi getirdik. Tabii efekti falan önceden hazırladık e, zaman kısıtlı olduğu için. Şimdi desenimizi kapatıyoruz, layer'larımızı kapatıyoruz. Desenimiz şu an e, JPEG formatında. Tezgahın okuyabileceği dile, dil için renk indirgemesi yapıyoruz.
Ve şu an bu desen e, sekiz renkli tezgahta dokunabilir bir desene dönüştü. Tabii e, bütün desenler için, motiflerden oluşan desenler için bunu yapmak mümkün değil. Bazı desen yapıları bu şey için uygun diye. E, yine de süreçleri kısalttığını düşünüyoruz. Şimdi e, yine e, bir klasik halı üzerinde e, bir işlemi nasıl kısa yapacağımızı gösterir bir e, bölümden bahsetmek istiyorum. Burada e, elimizde bulunan, arşivimizde bulunan e, desenlerin köşelerinden, bordürlerinden, göbeklerinden yeni desenler oluşturmak e, mümkün. Yine bu e, tür teknolojiler bazı şeyleri daha kolay yapmamıza e, imkan sağlıyor. Herhangi bir arşivimizde bulunan bordürü alabilirsiniz, göbeği alabilirsiniz, köşeyi alabilirsiniz. Burada program e, belli algoritma çerçevesinde bu almış olduğumuz motifleri e, birleştiriyor. Burada e, istediğimiz zaman köşeleri değiştirebiliriz, e, bordürleri değiştirebiliriz. Bu bizim elimizde olan bir şey. E, herhangi bir göbek buraya getirip koyabiliriz. E, bu şekilde de e, desenimizi e, hazırlamak mümkün. Tabii bunlar e, ne olursa olsun, teknoloji ne kadar gelişmiş olursa olsun en nihayetinde tasarımcı bunu e, tasarlayan, kurgulayan, rengin olması, nasıl olması gerektiğine karar veren e, tasarımcıdır. E, getirdik bu e, zemin motifimizi de koyduk buraya. Efe'mizi de giydirdik. Evet. Şimdi e, bir desen, bazen bir deseni yapıp bitirmek e, müşteri için yeterli olmayabiliyor. E, bu desenin farklı varyantlarının da yapılması gerekebiliyor. E, varyant olayı e, tasarımcıların çok zaman harcadığı, üzerinde emek harcadığı bir olay. E, yine bu tür teknolojiler belli bir algoritmayla e, palette kullandığımız, kullanmış olduğumuz renkleri e, belli bir algoritma çerçevesinde kendi içinde kombinasyon yapabiliyor. Biraz hızlı gittim galiba. Pardon, kusura bakmayın. Evet.
Örneğin sekiz renkli bir desenimiz var. Biz bunu her defasında buradan yenile dediğimizde yeni bir e, renk e, kombinasyonu veriyor bize. Bunlar içerisinden beğendiğimizi, uygun gördüğümüzü alıp bir kenara kaydedebiliyoruz. E, bu sayıyı istediğimiz kadar çoğaltabiliyoruz. Geçelim hocam. Tamam. Şimdi e, halımızı tasarladık. Varyantlarını da yaptık. Bu halının e, acaba dokunmadan nasıl e, durabileceğini de tasarımcılar merak etmesi ediyordu diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar mesela halı tasarlamışlar. Sonucu ancak dokunduğu zaman görebiliyorlar. Biz e, bu halıyı dokumadan nasıl bir dokunmuş görüntü elde edebileceğimizi de e, size göstermek istiyoruz. Ekran biraz büyük olduğu için çözünürlük dağılabiliyor. Şu an e, bütün halımızı aynı anda simüle etmeye çalışıyoruz. Ha, bunun bir, birkaç dakika e, bilgisayarın performansına bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor bu. E, şimdi size bir halının e, tümüyle dokunmuş halini e, göstermiş olacağız. Tabii halının ölçüsü büyüdükçe süre uzalıyor, halının ölçüsü küçüldükçe süre kısalabiliyor. Evet, şu an e, bir havsı görüntüyü e, elde etmiş bulunuyoruz. E, burada eğer bir revizyon yapılacaksa renkte, motifte tekrar bunu e, revize şansımız var dokumadan. E, şimdi halımızı dokuduk. Ya bu yerde olsa nasıl olabilir diye bunu da görmek e, istiyoruz. Çünkü e, bugün de geldiğimiz noktada e, halı firmaları artık bütün e, kataloglarda kullandıkları halıların fotoğraflarını çektiriyorlar. Bu çok zaman kaybedici ve maliyeti arttırıcı bir durum. Evet, e, bir son şeyi de yapalım. E, bunun mekanda nasıl duracağını da e, gösterelim. E, mekan, istediğiniz mekanı buraya yüklemek mümkün. Evet, burada nihai olarak halımızın e, yere serildiğinde nasıl duracağını da e, görmüş olduk. Bu bize e, üretim öncesi süreçleri ile ilgili e, genel anlamda bir fikir vermek, fikir vermiş oldu. Bu haliyle belki zaman kazanmış, maliyetleri aza indirgemiş olduk. E, istediğimiz şekilde e, bunu değiştirebiliyoruz.
E, bugün e, size şunu göstermeye çalıştık. Evet, bir e, tasarım sürecinin başından itibaren e, herhangi bir ürün dokumadan, iplik sipariş vermeden, üretim maliyetini arttırmadan e, teknolojiden nasıl faydalanacağımızı e, gösteren bir e, sunum yapmaya çalıştık. E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sabrınız için çok teşekkür ediyoruz. E, Gaybe bu güzel organizasyonu gerçekleştirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. E, sağ olun, sağlıkla kalın.
Evet, Sayın Hayta'ya bu güzel sunum için, uygulamalı sunum için teşekkür ediyoruz. Kendilerine bugünün anısına bir plaket takdimimiz olacaktır. E, plaketlerini takdim etmek üzere Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın Bekir Şahan, evet, Sayın Bekir Şahan'la birlikte Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Cevat Atalay'ı davet ediyorum. Fotoğraf karesi için Burçin Hanım'ı da alalım. O da çok emek sarf etti kuliste. Evet, kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Kuliste bu güzel sunumu yöneten